Adolf Hitler, 1889'da Avusturya'da doğdu. Hayal kırıklığına uğramış bir sanatçıydı ve 1913'te Almanya'ya taşındı. Birinci Dünya Savaşı 1914'te patlak verdi ve Hitler Alman ordusuna gönüllü olarak katıldı. Üstün hizmetlerinden dolayı Demir Haç Madalyası aldı. Savaştan sonra Hitler, Almanya'nın yenilgisinden derinden etkilendi. Yenilgiden Yahudileri ve Marksistleri sorumlu tuttu. 1919'da Alman İşçi Partisi veya DEP adlı küçük bir siyasi partiye katıldı. Hitler, DEP'nin saflarında hızla yükseldi. Alman milliyetçiliğine ve öfkesine hitap eden karizmatik bir konuşmacıydı. Almanya'yı eski ihtişamına kavuşturacağına söz verdi. 1920'de DAP, adını genellikle Nazi Partisi olarak bilinen Ulusal Sosyalist Alman İşçi Partisi olarak değiştirdi. Hitler, partinin gamalı haç bayrağını tasarladı ve 1921'de lideri oldu. DAP veya Alman İşçi Partisi, milliyetçi ve Yahudi karşıtı görüşlere sahip küçük, marjinal bir gruptu. Hitler, Alman ordusu için gizli bir ajan olarak faaliyetlerini izlemek üzere görevlendirildikten sonra 1919'da DAP'ye katıldı. Grubun faaliyetlerini gözlemleme ve rapor etmekle görevlendirilmişti. DAP gözlemlediği süre boyunca Hitler, partinin ideolojisine giderek daha fazla ilgi duydu. Milliyetçi duyguları ve güçlü bir Almanya inancıyla ortak bir zemin buldu. Hitler'in Birinci Dünya Savaşı'ndaki kendi deneyimleri ve Versay Antlaşması'na duyduğu hayal kırıklığı, öfkesini ve kızgınlığını körükledi. Hitler'in hitabet yeteneği hızla ortaya çıktı. Tutkulu konuşmalarıyla dinleyicilerin dikkatini çekebilen büyüleyici bir hatipti. Hitler'in insanlarla duygusal düzeyde bağlantı kurma yeteneği, parti içindeki artan etkisiyle birleşince onu liderlik konumuna getirdi. 1920'de DAP, adını daha çok Nazi Partisi olarak bilinen Ulusal Sosyalist Alman İşçi Partisi veya NSDAP olarak değiştirdi. Bu isim değişikliği, partinin milliyetçilik, sosyalizm ve Yahudi karşıtlığının unsurlarını birleştiren gelişen ideolojisini yansıtıyordu. Hitler'in liderliğinde Nazi Partisi hızla büyüdü. Hoşnutsuz gazileri, işsiz işçileri ve orta sınıf üyelerini cezbetti. Hitler onlara iş, ulusal birlik ve geleneksel değerlere dönüş vaat etti. Nazi Partisi mesajını yaymak için propaganda ve şiddet kullandı. Mitingler düzenlediler, sokaklarda yürüdüler ve rakiplerini korkuttular. Sturmabteilung veya SA, kahverengi gömlekliler olarak da bilinir, partinin paramiliter kanadı olarak hareket etti. Naziler, Almanya'daki ekonomik krizi destek kazanmak için kullandılar. Büyük Buhran, Almanya'yı sert bir şekilde vurdu ve yaygın işsizliğe ve yoksulluğa yol açtı. Naziler, ülkenin sorunlarından Yahudileri, komünistleri ve liberalleri sorumlu tuttular.
Hitler'in mesajı, acı çekmeleri için birini suçlayacak birini arayan birçok Alman'da yankı buldu. Hitler'i, Almanya'yı eski büyüklüğüne geri getirebilecek güçlü bir lider olarak gördüler. 1923'te Hitler ve Nazi Partisi, Münih'te iktidarı ele geçirmeye çalıştı. Bu olay birahane darbesi olarak biliniyordu. Hitler ve takipçileri, Bavyera hükümetinin toplantı yaptığı bir birahaneye baskın düzenledi. Darbe başarısız oldu ve Hitler tutuklandı ve 5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak cezasının sadece 9 ayını çekti. Hitler hapishanedeyken, mücadelem anlamına gelen otobiyografisi Kavgam'ı yazdı. Hitler, Kavgam'da siyasi ideolojisini özetledi. Tüm Almanca konuşan halkların birleşmesini, Alman topraklarının genişlemesini ve Yahudilerin Almanya'dan çıkarılmasını istedi. Ayrıca şiddet ve propaganda kullanımına olan hayranlığını dile getirdi. Birahane darbesi bir başarısızlık olsa da, Hitler'i ve Nazi Partisi'ni ulusal olarak dikkatleri üzerine çekti. Ayrıca Hitler'e devrim yoluyla değil, yasal yollarla iktidarı ele geçirmenin önemini gösterdi. Hapishaneden çıktıktan sonra Hitler, Nazi Partisi'ni yeniden inşa etti. Seçimler ve propaganda yoluyla destek kazanmaya odaklandı. Nazi Partisi, Almanya'nın ekonomisini restore edeceğine, ordusunu yeniden inşa edeceğine ve Versay Antlaşması'nı yırtacağına söz verdi. Nazi Partisi'nin popülaritesi, 1920'lerin sonları ve 1930'ların başları boyunca istikrarlı bir şekilde arttı. Büyük Buhran, iktidara yükselişlerinde önemli bir rol oynadı. Alman ekonomisi çöktükçe, giderek daha fazla insan cevaplar için Nazi Partisi'ne yöneldi. Naziler, mesajlarını yaymak için propaganda kullanmakta özellikle ustaydılar. İdeolojilerini tanıtmak için posterler, radyo yayınları ve filmler kullandılar. Nazi Propaganda Bakanı Goebbels, kamuoyunu şekillendirmede kilit rol oynadı. Naziler, muhaliflerini susturmak için korku ve yıldırma kullandılar. Komünistlere, sosyalistlere ve onlara karşı çıkan herkese saldırdılar. Nazi Partisi'nin paramiliter kanadı olan SA, giderek daha şiddetli hale geldi. Temmuz 1932 seçimlerinde Nazi Partisi, Alman parlamentosu Reichstag'ın en büyük partisi oldu. Ancak çoğunlukları yoktu ve Hitler bir hükümet kuramadı. Hitler'i küçümseyen muhafazakar Paul von Hindenburg, 30 Ocak 1933'te Hitler'i Almanya şansölyesi olarak atadı. Hindenburg, Hitler'i kontrol edebileceğine ve kendi hedeflerine ulaşmak için onu kullanabileceğine inanıyordu. Hitler hızla gücünü pekiştirdi. Reichstag'da Nazi çoğunluğu sağlamayı umarak, Mart 1933'te yeni seçimler yapılmasını istedi. Seçimden sadece birkaç gün önce, Reichstag binasında yangın çıktı. Naziler, yangını komünistlerin üzerine attılar ve bunu siyasi rakiplerini tutuklamak ve sivil özgürlükleri askıya almak için bir bahane olarak kullandılar.
Yangın, Nazilerin seçimi kazanmasına yardımcı olan bir korku ve yıldırma atmosferi yarattı. Reichstag yangının ardından Hitler, tüm muhalefeti ortadan kaldırmak ve totaliter bir devlet kurmak için hızla harekete geçti. Mart 1933'te Reichstag tarafından kabul edilen Ermächtigungsgesetz, Hitler'e diktatörlük yetkileri verdi. Ermächtigungsgesetz yürürlüğe girdiğinde, Hitler ve Nazi Partisi diğer tüm siyasi partileri yasaklayarak fiilen tek partili bir devlet kurdu. Sendikalar feshedildi ve liderleri tutuklandı. Basın özgürlüğü kaldırıldı ve gazeteler ve radyo istasyonları Nazi kontrolüne alındı. Naziler, muhaliflerine karşı sistematik bir terör kampanyası başlattı. Gizli devlet polisi Gestapo, Yahudiler, komünistler, sosyalistler ve Nazi rejimine muhalefet etmekle şüphelenilen herkes dahil binlerce kişiyi tutukladı. Başlangıçta siyasi mahkumları tutmak için kurulan toplama kampları, Nazi terörünün sembolleri haline geldi. İlk toplama kampı olan Dachau, Mart 1933'te kuruldu. Binlerce insan yargılanmadan hapse atıldı, işkence gördü ve bu kamplarda öldürüldü. Hitler'in dış politikası, Alman halkı için Lebensraum veya yaşam alanı arzusuyla yönlendiriliyordu. Almanya'nın hayatta kalmak ve gelişmek için topraklarını genişletmesi gerektiğine inanıyordu. 1938'de Almanya, Anschluss olarak bilinen olayda Avusturya'yı ilhak etti. Hitler bu eylemi, Avusturya'nın haklı olarak Alman İmparatorluğu'na ait olan Almanca konuşan bir ülke olduğunu iddia ederek haklı çıkardı. Hitler daha sonra dikkatini Çekoslovakya'ya çevirdi ve büyük bir Almanca konuşan nüfusa sahip bir bölge olan Südetleri talep etti. Almanya, İngiltere, Fransa ve İtalya tarafından imzalanan Münih Anlaşması, Hitler'i yatıştırmak için başarısız bir girişimle Südetleri Almanya'ya bıraktı. 1 Eylül 1939'da Almanya, Polonya'yı işgal ederek İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcını işaret etti. Polonya'ya verdikleri garantilere uyarak İngiltere ve Fransa 2 gün sonra Almanya'ya savaş ilan etti. Holocaust'un dehşetinden ve İkinci Dünya Savaşı'nın yıkımından sorumlu olan Nazi rejimi, sonunda 1945'te son buldu. Müttefik kuvvetleri hem doğudan hem de batıdan Almanya'ya doğru ilerlerken, Nazi rejimi çöktü. Benzeri görülmemiş ölçekte ölüm ve yıkıma neden olan savaş, sonunda 8 Mayıs 1945'te Almanya'nın koşulsuz teslim olmasıyla Avrupa'da sona erdi. Yenilgiyle karşı karşıya kalan ve yakalanmak istemeyen Hitler, 30 Nisan 1945'te Berlin'deki sığınağında intihar etti.
1945'ten 1949'a kadar süren Nürnberg duruşmaları, önde gelen Nazileri savaş suçlarından ve insanlığa karşı suçlardan yargıladı. Duruşmalar, Holocaust'ta 6 milyon Yahudinin sistematik olarak öldürülmesi de dahil olmak üzere Nazi zulmünün tüm boyutunu dünyaya ifşa etti. Nazi rejiminin mirası, bugün dünyayı rahatsız etmeye devam ediyor. Holocaust'un dehşeti, nefretin, hoşgörüsüzlüğün ve kontrolsüz gücün tehlikelerinin acımasız bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor.